Hürrem! Bir Mehmet! Yaşıyorsunuz. Hürrem!
Selim nerede?
İçeride.
Ha. Selim. Çok özledim. Çok korktum size kavuşmazsam. Ha. Çok şükür.
Hünkârla gelmedi dediler. Kayıp dediler. Çok korktum Hürrem.
Öldük, dirildik Gülnihal. Neyse. Çocukların yanında konuşmayalım.
Sultanım, ben hamamı hazırlatayım. Bir güzel yıkan dinlen.
Çok iyi olur. O kadar yorgunum ki.
Kuşlar öldü. Hürrem Sultan uğursuzluk dedi. Ben dönelim annemi özledim dedim. Arabaya bindik geldik. Saraya giremedik, yolumuzu kestiler. Hep Hürrem Sultan korudu beni. Üstüme kapandı, böyle sarıldı.
Hürrem mi korudu seni?
Hiç yalnız bırakmadı beni. Ben de kardeşimi korudum.
Sultanım,
Gülşah. Sıkıldım, çıkalım.
has bahçeye mi?
Hayır. Hürrem'i ziyaret edeceğim.
Nigar. Nereye kayboldun? Sordum, yoksun.
İbrahim Paşa geldi. Haremle alakalı malumat verdim.
Hı, geldi mi?
Geldi çok şükür.
Çok şükür.
Şükür elbet. Yokken başımıza neler geldi. Allah onu da hünkârımızı da başımızdan eksik etmesin.
Aman. İyi ki geldi. Hatice'nin yüzü gülecek.
Neyse. Yok. Nigar hala benim yüzük kayıp.
Kayıp işte. Aradık o kadar yok.
Git kızlarla konuş. Bence biri aldı sakladı.
Herkes biliyor o yüzüğü. Kim cesaret eder?
Ayşe'yi öldürdüler. Yüzüğü mü almayacaklar? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey mi oldu?
Hürrem, daha önce sana Mustafa'ya isyanda göz kulak olduğun için teşekkür edemedim.
Epey oldu işte. Geçti hepsi. Allah bir daha göstermesin.
Amin.
Nigar Kalfa, afiyettesindir inşallah.
Ben afiyetteyim. Lakin sen arkanı kolla. Yalnız dolaşma. Malum, sarayda bir katil var. Maazallah. Boğazını keser. Kafan kopar.
Hala bu odayı kullanıyorsun.
Üç çocuk ve cariyeler burada kalıyor. Sığmıyoruz. Ben diğer odada hünkârımla yalnız kalıyorum.
Yüzüğünü kaybetmişsin, bulabildin mi?
Hayır. Hala arıyorum.
Ama çıkacak bir yerden. O yüzük benim ruhum. Benden başkasına zarar verir.
Madem o yüzük senin ruhun, yerlere düşürme. Ezer geçerler sonra.
Hünkârım beni bekliyor. Geldiğin için sağ ol. Terasıma da beklerim. Birlikte şerbet içeriz.
Ne oldu? Neden gelmiş?
Kesin o aldı.
Neyi?
Benim yüzüğü.
Yok canım. Daha neler? Yapmaz.
Dur bakalım. Bekleyelim. Yakındır çıkar kokusu.